Bu ağacı hatırlıyorsunuz. Alelade bir incir ağacıydı ve bodur ıslah etmek üzere bağlayıp kendisinden yeni sürgünler elde edecek bir plan uygulamıştık. <clears throat> Burada kullandığımız ana dalı görüyorsunuz. Ana dalımızın yanından, sağından, solundan çıkan dallarla, ki bunları da aynı yere denk getirmeyerek aralarında boşluk olmasını sağlayacak şekilde dallanacak bir potansiyel yarattık. Tabii bu şu an işin başlangıcında olduğumuzu söyleyebiliriz ama şöyle bir gerçek var. Bakın, incir ağacı her sene taze sürgününden meyve veren bir ağaç ve yaşlı kocaman ağaçlardan meyve toplamak zor. Şu an ağacımızın nasıl meyve tuttuğunu görüyorsunuz. Her yaprağın dibinden bir tane meyve geliyor. Bu şekilde elde ettiğimiz her bir sürgünden on bir on iki tane meyve elde edebilir. Hatta takriben bir metrekarelik, bir buçuk metrekarelik alanda bir ağaç yetiştirebiliriz. Gayet yüksek verim elde edeceğinizi garanti edebilirim. Sıfırdan bir fidanı şekillendirdiğinizde bu çok daha kolay. Ama yaşlı ve e, artık toplaması, işçiliği ağırlaşmış bahçelerde kesinlikle ağaçların <clears throat> e, üst kısımlarını, büyük kısımlarını kesip kademe kademe ağacı aşağı indirmek ve onları bodur ıslah etmek mümkün. Hatta yaşlı ağaçlarda bununla ilgili çok verimli olacağını size söyleyebilirim. Şöyle bakalım alttan nasıl görünüyor ağacımız. Şimdi ben burada pek çok farklı bitki de ektim. Burada kabak, mısır da var. Tabii kabakları ben bu tellere alacağım. Biraz daha büyümelerini, oralara yaklaşmalarını bekliyorum ama bakın, aşağıda söylemeye çalıştığım şey ana dal. Ana daldan sağlı, sağlı sollu elde ettiğimiz dallar. Bunların her birinden rahat yaşayacakları alanı tanıdığımız takdirde her daldan gayet yüksek kalitede alfa toksin ve okratoksin probleminden uzak, yere düşmeyen, vaktinde müdahale edip toplayabildiğimiz işçiliği kolay ağaçlar elde edebiliriz. Mevcut ağaçlarınızı da sökmek zorunda değilsiniz. Bu bir dönüşüm süreci. Bu incirin potansiyeli. Bakın şurada alt kısımda daha önceki videolarda da hatırlarsınız. Yeniden bundan ağaç oluşturabilirim diyerek e, varlığına sevindiğim sürgünler var. Topraktan çıkmıyorlar. Bakın Toprak hizasında değiller, yukarıdalar. Bunu yukarı doğru büyütüp bu alanda e, dallanmasını sağlayıp istediğim gibi oynayabilirim. Yeni fidan diken arkadaşlara da, eski ağaçları olan arkadaşlara da tavsiye ederim. Bu sezon için buna benzer reaksiyonlar elde etmek için ağaçların uç sürgünlerine makas vurmanızı da tavsiye ederim. Benzeri bir şekilde yeni sürgünler elde edeceksiniz ve ağacınız ekstra meyve üretecek. <clears throat> Devamını göreceğiz. Darısı meyvelere.